Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gönülden Örgüler'de bugün sizler için yine çok güzel ve yeni bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Bu örneği bayan yelekleri, bebek yelekleri, bebek battaniyesi, bayan hırkası, bebek hırkası, örgü çanta olmak üzere daha başka birçok projelerde de kullanabilirsiniz. Bu örnek kolayca akılda tutulabilen ve takip etmesi gayet kolay bir örnek. Ayrıca her renk ip ile de çok güzel duruyor. Ben örneğe başlarken yelek örecekler için altına çok yakışacağını düşündüğüm ve bu tekniği bilmeyenler için de kolaylık olsun diye etek ucu biyesi olarak fantazi lastik örneğini kullanacağım. Ama sizler arzu ettiğiniz herhangi bir lastik örneğini de koyabilirsiniz. Örneğin motifleri altı ilmek katsayıları ve sekiz sıranın tekrarından oluşuyor. Ben örneğin anlatımını normal kalınlıkta bir bebek ipiyle üç motif çıkararak yapacağım. üç motif için bana on sekiz ilmek, iki tane de kenar ilmek olmak üzere toplam yirmi ilmek lazım. Şimdi de örecek olanlara kolay gelsin diyerek anlatıma başlıyorum. Ben burada yirmi ilmek atıp hazırlamıştım. Şimdi fantazi lastik birinci sırayı gidiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İlk sıra olduğu için örüyorum. Bu ilmeği daha sonraki sıralarda örmeyeceğim. İkinci ilmeğimi normal ters örüyorum. Üçüncü ilmeği ilmeğin içinden girerek ipimi de yukarıdan aşağıya atarak örüyorum. Bir ilmek normal ters örüyorum. Bir ilmek ilmeğin içinden girip ipimi de yukarıdan aşağı atarak örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek içeriden girerek ipimi de yukarıdan aşağı atarak örüyorum. Ve bu şekilde bir ters bir düz ile sıra sonuna kadar örgüme devam ediyorum. Şimdi fantazi lastik ikinci sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Ters ilmeğimi normal ters örüyorum. Düz ilmeğimi içeriden girerek ipimi de yukarıdan aşağı atarak örüyorum. Tersleri normal ters örüyorum. Düz ilmekleri ipimi yukarıdan aşağı atarak örüyorum.
Ters ilmekleri ters örüyorum. Düz ilmekleri içeriden girerek ipimi de yukarıdan aşağı atarak örüyorum. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Birinci ve ikinci sıraları tekrar ederek lastiği arzu ettiğiniz genişlikte örebilirsiniz. Birkaç sıra lastik ördükten sonra şimdi örneği koymaya başlıyorum. Burası örgünün ön yüzü oluyor ve bu örnek örgünün ön yüzünden kuruluyor. Şimdi örnek birinci sırayı gidiyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Ve diğer bütün ilmeklerimi son bir ilmek kalana kadar çift dolamalı düz örüyorum. Son bir ilmeği de normal düz örüyorum. Şimdi örnek ikinci sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. altı tane çift dolamalı ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. İlk beş ilmeği altıncı ilmeğin üzerinden geçiriyorum ve altısını da düz örüyorum. altı tane çift dolamalı ilmeği sağ şişe alıyorum. İlk beş ilmeği altıncı ilmeğin üzerinden geçiriyorum ve altısını da ters örüyorum. altı ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum ve ilk beş ilmeği altıncı ilmeğin üzerinden geçiriyorum ve altısını da ters örüyorum.
Ve son kenar ilmeğimi de normal ters örüyorum. Şimdi örnek üçüncü sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum ve diğer bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi örnek dördüncü sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum ve diğer bütün ilmeklerimi son bir ilmek kalana kadar çift dolamalı ters örüyorum. Son bir ilmeği de normal ters örüyorum. Şimdi örnek beşinci sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum. altı tane çift dolamalı ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. altı ve ilk beş ilmeği altıncı ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İlmeğimi sol şişe aktarıyorum ve altısını da düz örüyorum. altı tane ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum ve ilk beş ilmeği altıncı ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İlmeği sol şişe alıyorum ve altısını da düz örüyorum. Ve yine altı tane çift dolamalı ilmeği örmeden sağ şişe alıyorum. İlk beş ilmeği altıncı ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İlmeği sol şişe aktarıyorum ve altısını da düz örüyorum.
altı ve son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi örnek altıncı sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum ve diğer bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi örnek yedinci sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum ve diğer bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi örnek sekizinci sırayı gidiyorum. Bir örmeden alıyorum ve diğer bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örneğimiz şu anda çıkmış durumda. Ama ben örneğin tekrar kuruluşunu, yani yukarı doğru devamını göstermek için örnek birinci sırayı bir kere daha tekrar edeceğim. Bir ilmek örmeden alıyorum. Ve diğer bütün ilmeklerimi son bir ilmek kalana kadar çift dolamalı düz örüyorum. Son bir ilmeği de normal düz örüyorum. Ve gördüğünüz gibi örneğimiz şu anda çıkmış durumda. Örneğin yukarı doğru devamı için örnek birinci sıradan başlayarak örnek sekizinci sırada dahil olmak üzere bu sekiz sıra tekrar edilecek.
Bugünkü örneğimiz de bu kadar. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.